Evet sevgili dinleyiciler, bugünkü konumuz gençlerle alakalı ve hayatlarını zevkle, eğlencelerle, nefsin istek ve arzularına göre yaşamak isteyen gençlerle alakalı bir kıssa okuyacağız. Bununla alakalı Risale-i Nur'da Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri diyor ki, bir zaman Eskişehir Hapishanesi'nin penceresinde bir Cumhuriyet Bayramı'nda oturmuştum. Karşısında lise mektebinin büyük kızları onun avlusunda gülerek raks ediyorlardı. Birden manevi bir sinema ile elli sene sonraki vaziyetleri bana göründü. Ve gördüm ki o elli altmış kızlardan ve talebelerden kırk ellisi kabirde toprak oluyorlar, azap çekiyorlar. Ve on tanesi yetmiş seksen yaşında çirkinleşmiş, gençliğinde iffetini muhafaza etmediğinden sevmek beklediği nazarlardan nefret görüyorlar. Kati müşahede ettim. Onların o acınacak hallerine ağladım. Hapishanedeki bir kısım arkadaşlar ağladığımı işittiler, geldiler, sordular. Ben dedim, şimdi beni kendi halime bırakınız, gidiniz. Evet, gördüğüm hakikattır, hayal değil. Nasıl ki bu yaz ve güzün ahiri kıştır, öyle de gençlik yazı ve ihtiyarlık güzünün arkası kabir ve berzah kışıdır. Geçmiş zamanın elli sene evvelki hadisatı sinema ile hali hazırda gösterildiği gibi, gelecek zamanın elli sene sonraki istikbal hadisatını gösteren bir sinema bulunsa, yani nasıl hayatımızı videolara alıyoruz hatıra olarak kalsın diye, daha sonra izlemek için, mesela geçmiş zamanlarımızı izliyoruz, on sene önceki, elli sene önceki kayıt altına aldığımız için. Gelecek zamanın da diyor aynı şekilde elli sene sonraki istikbal hadisatını gösteren bir sinema bulunsaydı, yani gelecek hayatımızı da kayıt altında olup onları izleyebilseydik. Geçmiş zamanın elli sene evvelki hadisatı sinema ile hali hazırda gösterildiği gibi, gelecek zamanın elli sene sonraki istikbal hadisatını gösteren bir sinema bulunsa, ehli dalalet ve sefahatin elli altmış sene sonraki vaziyetleri onlara gösterilseydi, şimdiki güldüklerine ve gayrimeşru keyiflerine nefretler ve teellümlerle ağlayacaklardı.